Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kış mevsiminin en sevilen yemeği olan ıspanaklı çorba tarifi ile geldim. Sizleri bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Öncelikle tencereme yarım fincan kadar zeytinyağı alıyorum. Üzerine iki yüz elli gram kıymayı ekleyip tahta kaşık ile topaklanmasın diye sürekli karıştırarak pişiriyorum. Ben tarifimi kıymalı olarak hazırladım. Siz dilerseniz sade veya tavuklu olarak da hazırlayabilirsiniz. Kıyma tamamen piştikten sonra ufak ufak doğradığım bir adet orta boy soğanı ekliyorum. Soğanı yaklaşık olarak üç dört dakika pişiriyorum. Ayrıca dibi tutmasın ve soğanlar kızarmasın diye sürekli karıştırıyorum. Ardından iki yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Salçayı da birkaç dakika kavuruyorum. Beni buraya kadar izleyen değerli takipçilerim, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz bana destek olmak için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman görmek istiyorum. Videomu sevdiklerinizle de paylaşıp bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Salça kavrulduktan sonra iki adet doğramış olduğum havuçları tencereye ekliyorum. Ardından üç yüz gram yıkanmış ve doğradığım ıspanakları da ekliyorum.
Baharat olarak bir tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı pul biber ekliyorum. Yarım çay bardağı pirinçten de ekleyip karıştırmaya devam ediyorum. Yemeğin lezzetinin daha da güzel ve lezzetli olması için yarım limon suyunu yemeğin üzerine sıkıyorum. Son olarak yaklaşık bir litre kaynamış suyu tencereye boşaltıyorum ve yemeği kaynamaya bırakıyorum. Ispanak yemeğim pişti. Bu basit, ekonomik ve lezzetli yemeği evimde hazırladığım gibi sizlerle paylaşmaya çalıştım. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Sizler yemeğimin güzelliğini seyrederken ben de sizlere veda edeyim. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Beni buraya kadar izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim.